Ağlayı ağlayı yollara düştüm. Şükür olsun muradıma eriştim. Medine göründü, yandım tutuştum. Ölüm ver Allah'ım, verme ayrılık. Ölüm ver Allah'ım, verme ayrılık. Yeşil kubbe görünce gözüme, boynum büküp elimi koydum dizime. Uyandım ki su serperler yüzüme. Aklımı başımdan aldın ayrılık. Aklımı başımdan aldın ayrılık. <clears throat> Ferhat gibi canım yandım kavruldum. Şirin gibi can evimde vuruldum. İstemeden Medine'den ayrıldım. Bir derdimi yüz bin ettin ayrılık. Bir derdimi yüz bin ettin ayrılık. İstemeden Medine'den ayrıldım. Bir derdimi yüz bin ettin ayrılık. Bir derdimi yüz bin ettin ayrılık. Kafileyle vardım gözleri yaşlı. Ellerimi açtım Mevla'ya karşı. Zemzeminden içtim Kabe'ye karşı. Ölüm ver Allah'ım, verme ayrılık. Ölüm ver Allah'ım, verme ayrılık. Yeşil kubbe görünce Görününce gözüme, boynum bükü belim koydum dizime. Uyandım ki su serperler yüzüme. Aklımı başımdan aldın ayrılık. Aklımı başımdan aldın ayrılık. Uyandım ki su serperler yüzüme. Aklımı başımdan aldın ayrılık. Ölüm ver Allah'ım, verme ayrılık. Ala Resulina Muhammedin selavat. Tokat'tan tüm dostlarıma selamlar, sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun.